Merhaba arkadaşlar, Burcu Hoca ile Fonksiyonlar 6 dersine hoş geldiniz. Bugün fonksiyon çeşitlerine giriş yapıyoruz. Hepsini ayrı ayrı serilerde hazırladım. Bugünkü dersimizde sabit fonksiyon, sıfır fonksiyon ve eşit fonksiyon üzerinde duracağız. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi sabit ve sıfır fonksiyon birbirlerine çok benzedikleri için bunları birlikte anlatacağım. Tanım kümesinin her elemanı değer kümesinde yalnız bir elemana gidiyorsa buna sabit fonksiyon diyoruz. Ve fx eşittir c şeklinde gösterilir. C de elemanıdır reel sayılar. Şimdi biliyorsunuz reel sayılar dediği anda sabit fonksiyon diyorsa eğer bize şunu unutmayın. Fx eşittir 3 olabilir. Fx eşittir ne bileyim 0 olabilir. Fx eşittir eksi 4 olabilir. Fx eşittir 3 bölü 4 olabilir. Ya da fx eşit kök 5 bile olabilir arkadaşlar. Yani aslında burada sabit fonksiyondan kastı herhangi bir sayıya eşit olması, dahası var. İşte onu da burada küme olarak gösterip çok güzel açıklıyor. Bakın biz bu tanım bu değer değil miydi? Evet, bu gördüğünüz gibi 4 elemanda kime gidiyor? İşte hepsi 10'a gidiyor. Buna sabit fonksiyon diyoruz. Yani ne verirsek verelim sonuç kaç çıkıyor demek? 10 çıkıyor demektir arkadaşlar. Sıfır fonksiyonda da tek bir fonksiyondur, nettir. Sadece fx eşit 0 olacak. Yani yine tanım kümesinin bütün elemanları kime gitmek zorunda? Sıfıra gitmek zorunda. Sıfırda bir reel sayı olduğu için arkadaşlar sıfır fonksiyonu aynı zamanda sabit fonksiyon olur. Bu bilgiyi de bu bulutu da asla unutmayın. İnşallah anlaşılır olmuştur. Dediğim gibi bakın küme olarak yazılım çok önemli. Sabit fonksiyonda x gördüğünüz yere ne yazarsanız yazın sonuç aynıdır. Herhangi bir sayıdır. Hepsi oraya gider anlamı taşıyor. Hadi bakalım sorularımıza başlayalım. Şimdi sabit fonksiyonla ilgili çok sevdiğim soruları sizlerle öncelikle paylaşmak istedim. Bakın burada diyor ki birinci soruda fx eşittir 3. Şimdi eğer fx eşittir 3 ise bu ne demek arkadaşlar? Sabit fonksiyon demek. Ben demin ne dedim size? X'e ne koyarsanız koyun hepsi kaça gider? 3'e gider. X'e ne koyarsanız koyun hepsi 3'e gider. Yani burada O zaman f135 dediğimizde 3 olur. F27 dediğimizde 3 olur. 3 artı 2 çarpı 3'ten cevap kaç çıkar arkadaşlar? 9 çıkar. İşte bu kadar. Ben çok severim fonksiyon çeşitlerini. Hepsinin ayrı bir yeri var, ayrı bir tadı var. İnşallah sizler de bunları alırsınız. Geldik 2'ye. Fx sabit fonksiyondur demiş, görüyorsunuz değil mi? Ve çok karışık bir ne diyeyim yani ifade, bir denklem, fonksiyon bir şey vermiş. Şimdi bu soru şöyle çözülüyor. Eğer fx sabit bir fonksiyonsa mesela m gibi olsun. Tamam. Ama m ne burada? Bilmediğimiz herhangi bir reel sayı. Peki BAP Hoca size diyor ki sabit fonksiyonun özelliği ne? X'in yerine ne gelirse gelsin hep m olması. Yani ben burada x'in yerine x eksi 3 de yazsam fx eksi 3'üm ne olur? M olur. Bakın buralara dikkat edin. Burada bir f6 var. X'in yerine 6 gelmiş. Gelsin. X'e ne gelirse gelsin burası da m olur. Başında da katsayı var. O halde burası da 3m oldu mu? Oldu. Artı 8 eşit 36'dan karşımıza bir denklem çıktı. 8'i yollarsam 36'dan 8'i çıkardım 28. M'yi ne bulduk arkadaşlar? 7 bulduk. Yani benim sabit fonksiyonum, yani benim fx'im demek ki 7'ymiş. Ve benden f1 ile f1881'in toplamını istiyor. Ve yine aynı şeyi söylüyorum. X'e ne verirsek verelim. F1 de 7 olur. F1881 de 7 olur. O halde sonuç 14 çıkar arkadaşlar. Geldik 3. sorumuza. Sabit fonksiyonun tren şeklinde olan soruları da vardır. Ben bu sorulara tren şeklindeki sorular adını takmıştım. O yüzden sizlerle de böyle konuştum. Şimdi bakın, tren şeklindeki sorularda olay şu. Şimdi sabit fonksiyon bir sayı mı? Evet. Yani x'li terim olmaması gerekiyor mu? Evet. O halde tren şeklindeyse ve sabit fonksiyon diyorsa siz gördüğünüz bütün x'li terimlerin katsayılarını kaça eşitleyeceksiniz? Sıfıra eşitleyeceksiniz arkadaşlar. O zaman a artı 6 eşittir sıfırdan a eksi 6 çıkar. B eksi 2 eşittir sıfırdan b2 çıkar ve benim fonksiyonum da ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bakın burası 0, burası 0 gitti. Fx'im a eksi b kaldı. Zaten ben a ve b'yi bulduğum için artık fonksiyonumda yerine yazarsam eksi 6 eksi 2'den işte sabit fonksiyonumuz karşınızda.
Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü soru da üçüncü soruya benziyor ama burada sabit, burada sıfır fonksiyon. Farkı şu: sabit dediğinde sadece x'lerin önleri sıfır yapılırken sıfır fonksiyon dediğinde gördüğünüz tüm terimler sıfırlanacak. Yani sabit olan kısım da sıfırlanacak. Tek farkı bu. O zaman başlayalım. 2 artı 4 sıfırsa A buradan eksi 2 çıkar. B eksi 3 eşit 0 ise B buradan 3 çıkar. C artı 4 eşit 0 ise C buradan eksi 4 çıkar. Benden üçünün çarpımını istemiş. 6 24 yapar. Eksi eksi artı olur. Yani cevabımız 24 olur arkadaşlar. İşte sabit fonksiyon ve sıfır fonksiyonla ilgili sorular. Devam edelim. Beşinci sorumuz ve altıncı sorumuz genelde rasyonel kıvamdaki sabit fonksiyon soruları ve hep şunu söylüyorlar. Ya hocam bu nasıl olacak ya? Yani bundan ben nasıl bir sayı çıkartacağım ortaya? Nasıl götüreceğim diyorlar. Şimdi arkadaşlar bizler bu sorularda şöyle yapıyoruz. Demek ki bunun bir şekilde sadeleşmesi gerekiyor. Sadeleşmenin olabilmesi için de birbirleriyle orantılı olması gerekiyor, götürmesi gerekiyor. O zaman yapacağınız olay şu. X'lerin önündeki katların sabitlerin önündeki katlara tabi işaretleriyle beraber eşit olması gerekiyor. Yani 2'nin 8'e oranı eksi 3'ün a artı 4'e oranına eşit olması gerekiyor. Burada sadeleştirmemi yapıp içler dışlar yapar isem eksi 12 a artı 4'ten eksi 16 eşit a ne yaparız arkadaşlar? Buluruz. Ben soruyu şıklı hazırladım. Çünkü burada a'yı bulmak biraz daha işinize geliyor. Yani bu basit oluyor ama o sabit fonksiyonu görmek çok önemli. İşte şimdi onu anlatacağım B şıkkında. Madem artık a'yı bulduk, yerine yazalım. Şimdi benim fx fonksiyonum üst taraf zaten 2x eksi 3. Peki alt tarafta a'nın yerine eksi 16'yı yazarsam 8x'im duruyor. Eksi 16 ile 4'ü topladık. Eksi 12 yaptı mı? Yaptı. Peki arkadaşlar üst tarafı ellemiyorum. Alt tarafı ben 4 parantezine alsam 2x eksi 3 gelir mi? Vallahi gelir. Peki bunlar gider mi? Vallahi gider. Ne kaldı? 1 bölü 4. Alın size işte sabit fonksiyon. Çıktı mı? Çıktı. Bakın eğer yaptığınızda yerine koyduğunuzda bu olay olmuyorsa bilin ki üst taraftaki işlemlerde hata yapıyorsunuz demektir. C şıkkında da f100'ü sormuş. Biz ne dedik? Ne koyarsak koyalım sonuç 1 bölü 4 olur arkadaşlar. Geldik 6. sorumuza. Tabi bu böyle x'li olabilir, x kareli olabilir, x küplü olabilir. Önemli değil. Biz yine aynısını yapıyoruz. Yine burada sabit fonksiyon dediği için belli bir oran olması gerekiyor. O zaman x karelerin oranı x'lerin oranına, o da sabitlerin oranına eşit olacak. Yani a bölü 2 eşit 9 bölü eksi 3 eşit 15 bölü b olmak zorunda. Burayı sadeleştirdik 3 ile 3 kaldı. Burada da ne kaldı? Eksi 1 kaldı. Şimdi ben şurayı ayrı çözeceğim. Sonra da bu ikisini ayrı çözeceğim. A'yı B'yi bulacağım. Yani A bölü 2 3 bölü eksi 1 dersek eksi A eşit 6'dan A'yı eksi 6 bulacağım. Burada da 3 bölü eksi 1 eşit 15 bölü B dersem 3B eşit eksi 15'ten B'yi de eksi 5 bulacağım. A çarpı B de kaç olur arkadaşlar? 30 olur. İşte olay bu. Tamam mıdır? Bence tamamdır. Geldik eşit fonksiyonlara. Şimdi eşit fonksiyonların şöyle bir özelliği var. Konu olarak çok kısa ve çok basit. Sadece iki soru çözdüm. Fakat siz bunu farkında olmadan hep sorularda kullanacağız. Şimdi iki fonksiyonun eşit olması gerekiyorsa içine koyduğunuz değerlerde, yani mesela f3, g3, işte buraya örnekler yazmışım. F5, G5 gibi olması gerekiyor. İsterseniz birinci örneğimizle başlayalım, sonra da ikinci örneğimize bakalım. Şimdi birinci örnekte gördüğünüz gibi f ve g fonksiyonlarını tren şeklinde vermiş. Peki eşit diyorsa bana ne yapmamız gerekiyor? Buradaki x küple buradaki x küpün katsayılarının aynı olması gerekiyor. Ya da buradaki x ile buradaki x'in katsayılarının aynı olması gerekiyor. Bütün olay bu arkadaşlar. Şimdi bakıyorum fx'te x küp var ama gx'te yok. O zaman bir kere bunun işi yok arkadaşlar. Yani bundan benim kurtulmam gerekiyor. Böylece eşitliğe adım adım yaklaşıyoruz.
Peki x karelere bakalım. 6 ise şuranın da ne olması gerekiyor? 6 olması gerekiyor. Böylece ikisinde de 6x kare gelecek. X'lere bakıyorum. X'in önünde ne var? Eksi 7 var. Aman dikkat. O zaman buranın da eksi 7 olması gerekiyor. Ve son olarak buradaki sabit sayım 6. O zaman benim G'deki sabit sayımın da 6 olması gerekiyor. İşte bu kadar. Hadi başlayalım. A eksi 3 0 dedik. A'yı ne bulduk? 3 bulduk. Sonra B artı 2 6 dedik. B'yi ne bulduk? 4 bulduk. C eksi 4 eksi 7 dedik ve C'yi eksi 3 bulduk. D artı 1 6 dedik. D'yi 5 bulduk. Yine işaretler var. A artı B eksi C eksi D diyor. Şimdi A'mız 3 yazdık. Artı B artı 4 yazdık. Eksiği koydum. C de eksi olduğu için parantez açtım. Eksi 5 dedim. Eksi ile eksiyi çarpınca orası zaten artıya dönecek. Burası 10. 10'dan 5 çıkarsa 5 olur arkadaşlar. Bu kadar basit. Geldik ikinci soruya. F ve G fonksiyonları bana nasıl verilmiş? Listeyle verilmiş. Peki biz bunları daha önceki videolarımızda ne yaptık? İşledik. Şimdi ben bunları fonksiyon olarak yazacak olsam, yani 1 A'ya gitmiş demek ne demek? F1 eşit A demek. 2B ne demek? F2 eşit B demek. 3C ne demek? F3 eşittir C demek. 4D ne demek? F4 eşittir D demek. Bunu ne yaptık? Hallettik. Geldik G'ye. Şimdi 4D'ye gitmiş, yani G4 eşit D. 3C'ye gitmiş, yani G3 eşittir C. 1A'ya gitmiş, G1 eşittir A ve 2B'ye gittiği için de G2 eşit B. Peki biz bu fonksiyonların eşit olup olmadığını anlamak için direkt şuna bakacağız. F1 eşit G1 mi? Bakın evet. Peki F2 eşittir G2 mi? Bakıyorum bu B, bu da B, bu da oldu. Peki F3 eşittir G3 mü? Buna da bakalım. Evet, C. Peki F4 eşittir G4 mü? Bakıyorum bunlar da D olduğu için demek ki bu fonksiyonlar nedir arkadaşlar? Eşittir. Evet, kısa, tatlı, zevkli bir videoyla karşınızda oldum. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki fonksiyon çeşidinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.